Merhabalar, bugün sizlere kestane odunu ve kullanımı hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Kestane kerestesi dayanıklılık ve dekoratif özellikleri bakımından meşe ağacının odununa benzemekle birlikte kuruma esnasında çatlaması ve eğrilmesi nedeniyle bu ağaçtan büyük boyutlu kereste elde edilememektedir. Ancak dayanıklılığı nedeniyle bazı ahşap bahçe işlerinde bu ağaçtan faydalanılmaktadır. İtalya'da fıçı yapımında kullanılmaktadır. Kestane ağacının düzgün dallarından zeytin silkmede kullanılmak amacıyla sırık yapılmaktadır. Kestane eski zamanlardan beri insan beslenmesinde önemli bir yer almıştır. Araştırıcılar ilk zamanlarda Alp yöresinde yaşayan insanların dört ila altı aylarını kestane ağırlıklı beslenme ile geçirdiklerini belirtmektedir. Bu yörede kişi başına kestane tüketimin yılda yüz elli kilogram dolaylarında olduğu ifade edilmektedir. Bu nedenle kestane meyvesi fakirin ekmeği, ağacı da ekmek ağacı olarak tanımlanmaktadır. Kestane doğada tamamen doğal şartlar altında yetiştirilen tarımsal ilaç, suni gübre kullanılmayan organik tarım ürünüdür. İçerdiği besin ögelerine ilaveten organik tarım ürünü olması nedeniyle kestane beslenme diyetlerinde eskiden beri yer aldığı önemini günümüzde de korumaktadır. Başta Fransız mutfağı olmak üzere birçok kuzey yarımküre ülkesinin mutfağında vazgeçilmez bir unsur olan kestane, etli yemeklerin hazırlanmasında, çeşitli salatalarda lezzet artırıcı olarak yer almaktadır. Ayrıca kestane şekeri, kestane püresi, kestane ezmesi gibi çeşitli tatlılar da yapılmakta ve bu ürünler tek başına tüketildiği gibi pastalarda da kullanılmaktadır. Kestaneler öğütüldüğünde badem ve fındıktaki gibi yağlı bir yapı yerine güzel ve tatlı bir un haline gelir. Bazı araştırmacılar inek sütündeki süt içi şekeri laktozun çocuklar için alerjik etkisi nedeniyle çocuklara uygun tatlı ve çorbaların hazırlanmasında kestane ununun alternatif bir ürün olabileceğine dikkat çekmektedir. Kestane unu ayrıca sütlü puding türü ürünlerde, ekmek yapımında, flakes türü ürünlerin hazırlanmasında kullanılmaktadır. Yenebilir nitelikteki taze kestane başta nişasta ve çeşitli şekerler olmak üzere iyi kalitede sindirilebilen lifli maddeler, protein, düşük oranda yağ, çeşitli mineral maddeler, B bir, B iki ve C vitaminlerini içermektedir. yüz gram yenebilir kestane ortalama olarak yüz altmış kilokalori enerji sağlamaktadır. Kestane doyurucu özelliğine paralel olarak insanların beslenmesine katkı sağlayan birçok besin ögelerine sahiptir. Kestanenin besin ögeleri kestane türüne, çeşidine, yetiştiği ekolojik şartlara göre değiştiği gibi uygulanan işleme teknolojilerine göre de değişikliklere uğramaktadır. Örneğin kestane haşlandığı zaman nem oranı yükselmekte ve toplam enerji değeri yüzde yirmi beş oranında azalarak yüz yirmi kilokaloriye düşmektedir. Haşlama esnasında nişasta bileşimi değişmekte, ayrıca potasyum ve sodyum miktarları azalırken kalsiyum miktarında değişiklik görülmemektedir.
Kavrulduğu takdirde nem oranı yüzde yirmi dolaylarında azalırken şeker miktarı yüzde yirmi beş oranında artmakta ve enerji değeri iki yüz kilokalori olmaktadır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.